Yükselen ikizler burcu uzun boylu, zayıf, kol, bacak ve parmakları genellikle uzun ve ince olan kişilerdir. Çok hareketli, değişken, huzursuz, meraklı, neşeli ve zekidirler. Okuma, yazma, öğrenim, eğitim konuları her zaman ilgilerini çeker. Sosyal hayatta çok başarılıdır ve bulundukları toplum içerisinde de sevilen, aranan kişilerdir. İkizler yükselen kişiler her zaman değişiklik ister ve monoton olan her şey onlara sıkıcı gelebilir. Sürekli hareket halinde olmak istemeleri nedeniyle seyahatler, geziler ve iletişimle ilgili her konu onları ilgilendirir. Bu durum onları her zaman genç tutmaya da yarar. Kolay kolay yaşlanmayan burç grubudur. Aynı anda birçok işle ilgilenip birçok kişiyle de ilişki kurabilir. Özel hayatlarında da özgürlüklerine çok düşkün oldukları için tek bir kişiye bağlanmakta bazen zorlanabilirler. Huzursuz, değişken ve kararsız yapıları nedeniyle yakın çevresi tarafından çoğu zaman maymun iştahlı ve ikiyüzlü olarak da tanımlanabilirler. En çok önem verdikleri konu aslında arkadaşlıktır. Birçok arkadaşı vardır.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz